Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde HTML5'teki listelerimizi oluşturmaya çalışacağız. HTML5'te iki türlü listemiz bulunuyor. Bir unordered list, yani sırasız liste. Diğeri de ordered list, yani sıralı liste şeklinde. İlk başta unordered listelerimizi görelim isterseniz. HTML5'te bir tane liste oluşturmak için sizin UL etiketini kullanmanız gerekiyor. Yani unordered listin kısaltılması şeklinde UL etiketlerinizi oluşturmanız gerekiyor ve daha sonra bu liste elemanlarını da li ile, yani li ile siz bunu oluşturabilirsiniz. Örneğin ben burada bir tane liste elemanı oluşturmak istiyorum. Burada front end şeklinde bir tane liste elemanı oluşturacağım. Daha sonra bir tane daha ekliyorum. Backend şeklinde. Zaten bunun çıktısından siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Baktığımız zaman arkadaşlar, sol tarafta bir tane nokta ve yanında liste elemanımız frontend ve diğer liste elemanımız backend şeklinde geldi. Biz HTML5'teki listelerimizi bu şekilde oluşturabiliyoruz. Burada noktanın olmasının anlamı bunun sırasız bir liste olduğunu gösteriyor. Buradan da bunu anlayabiliriz. İstersek burada birkaç tane daha bunu kopyalayabiliriz ve bu şekilde HTML5'teki sırasız listelerimizi biz oluşturabiliyoruz. İstersek biz burada bu noktalar yerine arkadaşlar ileride HTML'de ve CSS'te bu noktaları götürebiliriz. Başka burada simgeler koyabiliriz. Şimdilik bunlara örnek olması açısından göstermek istiyorum. Şimdi bu UL'nin yanına eğer siz type şeklinde bir tane attribute girerseniz ve bunun içine örneğin circle yazarsanız arkadaşlar, burada bu noktalar yerine daire simgeleri gelecek. Yani burada listemizin tipini de biz bu şekilde belirtebiliyoruz. Baktığımız zaman noktalarımızın geldiğini görebiliyoruz. Veya burada biraz daha yakınlaştıralım isterseniz. Şu şekilde. Burada dairemizin geldiğini görebiliyorsunuz. Veya burada square yapalım arkadaşlar. Yani kare şeklinde oluşturabiliriz. Bu şekilde karelerimizin geldiğini de görebiliyoruz. Veya ileride biz bunları navigation barlarda kullanacağız. Ancak şimdilik bunu göstermek istiyorum. Bunları kaldırmak istiyorsanız da siz none şeklinde, yani yok şeklinde bir tip de verebilirsiniz. Bunu yaptığımız zaman da bu simgelerimiz yok olmuş durumda olacak. Şimdilik bunu normal bir şekilde bırakmak istiyorum. Peki biz bu frontend'in altına bir tane daha liste açıp arkadaşlar, örneğin React, Vue, Angular yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Bunun için bu li'nin hemen altına bir tane daha UL etiketi açmak istiyorum. Daha sonra bunun içinde li yardımıyla örneğin React. Daha sonra şunu kopyalayalım. İsterseniz bunu CTRL-C, CTRL-V ile kopyalayabilirsiniz veya Visual Studio Code'un burada kendi kısa yollarını da kullanabilirsiniz. Örneğin Mac bilgisayarlarda arkadaşlar Alt, Shift, Alt tuşuyla siz burada kopyalama gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii şu anda iki defa bastığım için iki defa kopyaladı. Tekrar yapayım. Bu şekilde kopyalama işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer Windows veya Ubuntu gibi siz cihazlardaysanız da VS Code'un, yani Visual Studio Code'un siz kısa yollarına bakabilirsiniz. Burada React yerine Vue yazacağım.
Daha sonra bir de Angular yazacağım. Baktığımız zaman frontend'in altına bir tane daha liste açtık. React, Vue, Angular şeklinde gelmiş oldu arkadaşlar. Aynı şekilde burada backend'in altına da bir tane UL açıp örneğin burada Python, pardon, UL açtık. List item'ı Python, Java bir tane daha ekleyelim. C# şeklinde backend dillerimizde alt bir liste şeklinde biz burada oluşturabiliriz. Baktığımız zaman sırasız listelerimizi bu şekilde oluşturabiliyoruz. Peki sıralı liste ne anlama geliyor arkadaşlar? İlk başta ben bunu bir yorum almak istiyorum. Sıralı liste ne anlama geliyor? Örneğin 1, 2, 3 veya A, B, C şeklinde ilerleyen listeler anlamına geliyor. Bunun için de OL etiketini kullanacağım. Yani ordered list etiketini kullanacağım ve tekrar list itemlarımı burada gireceğim. Örneğin ben burada Python, daha sonra Java, daha sonra da örneğin JavaScript yazabilirim. Baktığımız zaman bu sefer de bir sıralı liste, yani 1, 2, 3 şeklinde sıralı listemiz gelmiş oldu arkadaşlar. Siz burada isterseniz 1, 2, 3 şeklinde başlatabilirsiniz. İsterseniz de burada herhangi bir sayıdan da başlatabilirsiniz. Bunun için yapmamız gereken bu OL'nin yanına nereden başlayacağını start ile vermemiz olacak. Örneğin ben 1, 2, 3'ten değil de 50'den başlamasını istiyorum. Burada 50, 51, 52 olarak yani sıralı bir şekilde gitmiş oldu. Veya burada 1, 2, 3 yerine arkadaşlar siz type vererek burada örneğin ABC şeklinde başlamasını istiyorsunuz. Zaten burada tiplerimiz dikkat ederseniz geldi Visual Studio Code sayesinde. Büyük A verirseniz ABC şeklinde, küçük A verirseniz küçük ABC şeklinde. Burada Roma rakamları da verebilirsiniz. Bunların hepsini verebiliyoruz. Burada örneğin A şeklinde girdiğimiz zaman ABC şeklinde oluştuğunu görebiliyoruz. Veya burada ne diyelim, küçük a diyelim isterseniz. Bu sefer de ABC şeklinde oluştuğunu görebiliyoruz. Bu da bizim sıralı listelerimiz.